Müsait misin komşi? Bugün karar verdim, yorumlarla yaşayacağım. Yarın neyle yaşayacağım hakkında hiçbir bilgim yok ama bugün yorumlarla yaşayacağım. Lafı çok uzatmadan videoya geçmek isterim tabii ki. Ama videoya like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Let's go! O pilav mı?
Boraksız slime. Pirinç helvası. Ocakta vanilyalı dondurma tarifi.
<coughs>
Maşallah tane tane pilav olmuş.
Şu pilavın her çeşidini gördüm ablam sayesinde. Pilav yapmayı öğreneceğim diye beni türlü türlü pilavlarla tanıştırdı sağ olsun. Ama bu cinsi hiç görmemiştim yani. Kız onu nasıl yaptınız siz? Kurabiye yaparsın ya, onun hamuru falan vardır. Ay canım kurabiye hamuru çekti, çiğ çiğ yemeği, neyse. Onu birinin git böyle bir an tüm kuvvetinle birinin suratına at. Adam yaralamaktan içeriye alırlar ya da kefalette çıkarsın. Benim bu hukuk bilgilerim ne olacak? Hukuk bilgimden etkilenenler varsa yorumlara Aslı hukuk bilginden çok etkilendik deyin.
Kardeş donun düşüyor. Kürdan reklamı.
Kız götünün altına koymuş harbiden odun.
Ayakkabılar oğlandan daha ağır.
Nasıl yapıyorlar ya?
Kisinin toplam kilosu elli ya var ya yok.
<laughs> Evet çocuk kuru göt zaten, o belli de ben onu algılayamıyorum abi. Ben de düşük bel kullanıyorum mesela. Seviyorum da bu arada düşük bel kullanmayı. Götünün altında. Pantolon götünün altında. Önden nasıl duruyor? Nasıl yürüyebiliyorlar? Bak bu saatten sonra düşük bel giymeme kimse laf etmiyor. Bak beterin beteri var. Attırmayın tepeme. Popomun altında giyerim o pantolonu. Giyerim, beni biliyorsunuz. Deliyim ben. Crazy girl. Kız bu ne? Trakya bölgesindeki ayçiçek tarlasına benziyor.
Oldu olmadı bir yastık koysun yatak odası. İçeri arı girince gelen pişmanlık hissi. Eşini ayçiçeği tarlasında kaybeden kadına Selim Bey'in yaptığı sade tasarım.
<laughs>
Sanırım ayçiçeği seviyor.
Hadi bu ayçiçeği seven kişi yaptı o banyoyu, o hale çevirdi. Evin hiçbir ferdi de demedi mi? Şu banyonun hali ne? Banyoya mı giriyorsun, tarıma mı el atıyorsun belli değil.
Hala camideki büyük avize kadar riskli değil.
<laughs>
Eşi araba kazasında ölen kadının evine Selim Bey'in yaptığı ışıklandırma.
Bu espriyi de her yere yapıştırın. Tamam, bir kere güldük yeter.
Şimdi asıl soru, bu arabayı tutan kablolar koptuğunda ne olacak?
Şey araba düşecek. İşte bak, zenginin malı züğürdün çenesini nasıl yorar, iyi izleyin. Siz ne kadar görgüsüzsünüz siz. İnsan evine Ferrari'yi tavanına mı astırır? Git garajına koy, canın sıkıldığında sokakta sür. Artist. Kime artistsin yani? Hayır benim de param olsaydı yapar mıydım böyle bir şey? Yapardım abi. Görgüsüzlüğümü her yerden belli ederdim yani. Bu kadar über zenginim. Ama bence büyük ihtimal şeydir o ya. İçi boştur onun yani. İçindeki ağır parçalar alınmıştır. Sadece dış iskelet ya da görünmesi gereken şeyler falan duruyordur da ışıkları da yani. O halledilir, o elektrik döşeme konuda bir şey yok. Evet. Parası olan tavanına Ferrari'sini de asar.
Başka ne asarım? Hiç aklıma öyle o kadar zengin olup da tavanıma da şunu asarım diye düşünmemiştim. Hii, fakirliğimle yüzleştim. Hadi oldu da bir tane ip koptu, bir şey oldu. Maket de olsa o dışı yine ağırdır yani. Ne yapacaksın? Artistliğine kondurduğum beyaz Ferrari cinayet sebebi.
Oysa ki Hasan herkesten önce masadaydı.
Aa. <laughs>
Hasan, cebimizde yoktu canımızdan vardı.
Hasan yan basmışsın Hasan.
Hasan ölmedi içimizde yaşıyor.
<laughs> Ben hiç hayvancılık işini bilmediğim için sanki hepimiz çok hakimiz hayvancılık işine. Tavuk davuk davuk yer mi? Kandaşına, kandaşına, soydaşına yemez. Buradan davuklara sesleniyorum. Gözümden komple düştünüz. Hasan'a yapılan hareket resmen kendime saydım. Bana yapılmış gibi hissettim şu an.
Yanına içecek bir şey var mı, kuru kuru yenmez o. Unu fazla olmuş. Yenmez içilir. Kuru olmuş. Biraz fazla pişmiş sanki. Kakaolu çorba.
Şeye benziyor bu ya. Su yatakları var ya. Onlara benziyor yani. Bir isim gelmedi. Üzerine böyle atsanıza beni. At. Aa, kakao yatağı. Kakao. Kakao. Evet, ben bugüne kadar bu kelimeyi neden az kullanmışım? Kakao. Cedric keşke adını kakao koysaydık ya. Tüh ya, kakao.
Mesnevi bundan ders alır. Yarın gel mikser olarak işe başla. Çocuğun organlar yer değiştirdi. Çocuk biraz daha hızlansa yer kabuğuna doğru yol alır.
<laughs> Aa, bir şey de yok yani, ekstra bir tepki falan da vermedi yani. Ben öyle olacağım artık, son hamlelerim böyle ağzımdan kusmuk çıka çıka dönerim vallahi. Herkesi kusmuklarım orada. Ben bir yerde uçacak, düşecek, dengesini falan kaybedecek falan zannettim. Biz de dalga geçeriz, güleriz, eğleniriz dedim de çocuk başarılı oldu. Yorumlar da güldürmedi öyle.
Aşureyi portal. Kaçıncı boyut oluyor bu? Şifamı hazırlıyorsun usta. Kaç boyutlu aşure hazırlıyorsun usta?
<laughs>
Ne izliyorsun abi? Konuş artık. Üç buçuk bir de alacağım. Nerede bulabilirim?
Allah insanları ne için yarattı?
Sen kafayı yemişsin abi.
Bizim Suriye sınırı kadar güvenli. Kapak parmak iziyle mi açılıyor? Abi bunu koyacağına dua okusaydın daha yararlı olurdu.
Estaizu
Göbekte atarım kalçayla, drifte atarım salçayla.
Neyle kesiyor anlamadım ki onu.
Salça takıntısı olanlar aramasın.
Aa!
Salça hasarlı araba.
<laughs> Bir tane arkadaşımın arabasında et unutmuşuz biz. Kasaba gitmiştik. Tatildeydik. Gitmiş yani poşetten düşmüş o et yani. Tam tatil bitti işte üç gün sonra arabaya bir dönüyoruz abi. Abi araba ceset gibi kokuyor. Neyse salça o kadar kokmaz. Gerçekten toplam üç ayda herhalde gitti o koku tam anlamıyla. Allah'tan o esnalarda çevirmeye falan da yakalanmadım ben. Yakalansam böyle polis içeri böyle girse bir, bir koklasa. Ay siz yeni mi cinayet işlediniz? Boş olan mis gibi ceset kokuyor falan diye bizi içeri bile atabilirlerdi yani. Yine gittim dünyanın geri. Aklıma gelmişken anlattım. Ne var ya bilgilendiniz işte, ne var be ne var.
Ablanın kaşlar.
Esenyurt'ta iki liraya yaptırdığım kaş şuna bak Allah aşkına.
Benim bahçenin tohum korkuluklarına benzemiş. Bu şey değil mi ilkokulda deftere yaptığımız düz çizgi çalışması? Acayip doğal olmuş hakikaten.
Kız bunu yapan kimdi Allah aşkına? Sanki ilkokul dördüncü sınıfta okuyan ailenin el yazısına benzettim biraz. Çizgiler aynı onunki gibi.
Kimseye bel bağlamışlığımız yok.
Dayı oradaki teyzeyi etkilemek için marifetlerini gösteriyor.
Dayıya bak dayıya.
Dün de tek başımızaydık.
Otobüste direkt dansı yapsınlar.
Bugün de tek
Dayı senin fıtığın yok muydu?
başımızayız.
Kız dayı o nasıl kafa öyle? Nasıl yapı?
Onun çıkışı da var.
Ye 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 bir tanem.
Yanma hissi buraya geldi. Tuvalete girdiğinde yangın tüpünü unutma.
Hii.
Ülser garantili. Basur'da garantili. Alkol girince küresel ısınma hızlanacak bu ne?
<laughs> Hiç düşünmüyorlar. Yok yiyemem o kadar acı no yani. Bir tane arkadaşımla tavuk pilavcıya gittik bir gün. Öyle bir hatada bulunduk. Abi kavanozda ne kadar biber, cin biber varsa hepsini yedi aç köpek. Ben bak ucu, ucundan aldım böyle bakıyorum acı mı değil mi falan filan. Acıysa hiç dokunma. Bak o ucundan aldığım yer bile şurası yandı benim. Nasıl attı? Fil. Adam da şaşırdı. Esnaf da şaşkındı yani.
Kızdan gittiğim için trip yediğim ortam. Subhanallah tıpkı insana benziyor. Mert'i araştırın rol yapmıyor. İşte maymun çiçeği hastalığı. Ben bir de hayallerim. beş T L'lik konsere gitmişimdir. Sınıf hocasının sırf çalışkan diye seçtiği kişi. Nice Greek video.
Kız kızın sesini iki saniye duydurttunuz. Duyamadım ki öyle, gülemedim de diğer esprilere.
Sanırım canı karpuz çekmiş. Arkadaş karpuz seviyor herhalde. Şimdi dolaba geri koy onu.
Hii, ay canım ne karpuz çekti o suyu.
Biraz acıkmış, biraz.
Uf.
Ay yeğenim olsun ben de yapacağım böyle şeyler.
Travma yükleniyor. Bu benim aklıma neden gelmedi?
Görüyorum videoları, çok canım çekiyor.
Anamlar bana seni köpek getirdi dedi.
<laughs>
Yeğenlerime yapacağım şaka hazır.
Bana da işte seni çöpten aldık dediler. Harbiden bir gün ablam, hatta ablama da öyle demişler. Süper zekalı inanmış bu hikayeye. İşte büyük kardeş küçük kardeş kıskanıyor o bebeklik esnasında. Sen git bir gün beni evde bulamıyorlar. Sen git ablam beni çöpün oraya koy. Çöpe atmaya çalış. Bir de böyle çöpten aldık ya hadi çöpe atalım gitsin bu falan. Nasıl dürüm lan öyle?
yüzde iki et yüzde doksan sekiz ekmek.
Kız bayağı uzun kilim olur onun.
Ekmek arası ekmek.
Bir aç o dürümü.
üç gram tavuk otuz adet lavaş.
<laughs>
beş ekmekli çeyrek döner. Onunla beş kişi doyar.
Kız kıyamam, çocuk ete ulaşana kadar zaten bitti yani. Çene kası bitti.
dört otuz sunta vidası. Kereste takaydın bacım. Dübelde ataydın düşer belki tutmaz.
Kız yok, başı ortasında iğne vardır onun ya. Ben de bir inandım.
Moda ama. Basık motor.
<laughs>
Alırsın Ford olursun zor.
Alırsın portalı.
Bütün sanayide köy dönmedi seni bekliyor.
Ay salak, çok komikti o.
Motor inecek kardeşim. Usta biz indirdik geldik.
<laughs>
iki dakika mutlu olunca dünya. Heves ettiğim işin sonu. Bu sulu şakada fazla oldu gibi. Deniz bile kimseyi istemiyor.
Ay.
Erkek neden hoşlanır?
<laughs>
Broadway Pro Max. Optimus Prime.
Ya aşkım benim.
Bunu kim bezdirdi? Utanmasa tüttürecek.
Ya.
on beş gram protein.
Aa, bu ne kız böyle? Beşi bir yerde.
Sadece bir tanesinde yangın çıksın, tüm ülke havaya uçsun diye yan yana.
<laughs>
Hepsinden elli liralık alırım ayıp olmasın diye. Bir yangın çıksa nükleer etkisi yaratır.
Kırmızı balık gölde.
Çavuşa gazi madalyası verilmiş. Bir sabah ansızın çavuşa infaz emri gelmiştir.
Bülük.
Bedel ödendi. Emir oluşturuluyor, varış yeri cennet.
<laughs>
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yaradan'ın adıyla, ismiyle fırlat.
Gösterseydin ya aşağıdakini. İlk önce bir onunla. Oo.
Abi çavuş, panik korku.
<laughs>
Sabah pırasa akşam pırasa. Otobüste yer verdiğim teyze dün nerede? Hızlı ve imanlı teyze helal olsun. Kapat kapat üşüdük. Yazın kış yaşatıyor, kapat şunu. Abi sağ ol ya, sende olmasan sıcaktan eriyecektik.
Ne belediyeler var. Aynı şeyi yazın Kadıköy Belediyesi'nden ben de bekliyorum açıkça söylemek gerekirse. Düşünsene yani sokak başında böyle insanlar varmış. Böyle bize şey tutuyorlarmış. Neydi lan bunun adı? Aspirasyon diye isim geliyor. Aspirasyon ne? Va- vantilatör müydü bu? Benim kelime haznem nereye gitti? Benim I Q'm nerede abi? Nerede?
Öldüğünden beri beni hiç aramadı. Sonda selam vermeyi de ihmal etmiyor. Süpürgeyi kurtardı, helal olsun. Çilekli link bitince mahallede girdiğim tripler.
Kız senin topunu mu kestiler?
Yıldızlar çalmışlar.
Sen niye üzgünsün bir tane?
Dün dört kutu süt bitti aga.
Tamam güldün. Bu kadar. Bugünlük bu kadar gülmek yeter. Ben gidiyorum. Diğer videoda hepinizi bekliyorum. Millete de haber verin. Herkesi bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere.